Haber vereceğimiz biri var mı?
yetmiş dört elli iki otuz sekiz seksen iki bu arabaya Hatay Denizli Polatlı.
Telefonu var mı?
Bina önünde bir motorlu şahıs var.
Telefon araç içinde kalmış.
Haber vermeyin diyor abi.
Araçta tek başına mıydı? Yükün ne? Kargo. Hangi kargo?
otuz sekiz seksen altı merkez.
Yüklü mü araba?
Tamam, yetmiş altı elli iki var mı sizde ekibiniz?
Tamam.
Yüklü mü araba? Nasıl oldu?
Polatlı. Bina önü motorlu kapsamlı bir şahıs.
Kaydırdım.
yetmiş altı elli iki merkez, yetmiş altı doksan beş.
Tamam.
yetmiş altı doksan beş.
Tamam. Senin e, şey, mal sahibi falan kim? Mal sahibine ulaşmamız lazım.
İşte telefon şeyde.
Tamam. Kaç yaşındasın Adem abi?
Adı İlyas.
Kaç yaşındasın?
Yaşın kaç?
dokuz. yetmiş kilo oldu.
Tamam.
Tamam mı?
Yetmiş dört otuz iki merkez. Dinliyorum. Bu Alaaddin Mahallesi. Muhtemel Kükürtlü'den Çekirge istikametine çıkacak bu araç. Tamam. yetmiş dört otuz dört alışıyor.